Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Miscrits'in ikinci bölümünü çekiyorum. Bu bölümde yaratıklarımı kasacağım. Bir tam ekran yapalım. Bu yaratıktan kurtulamadım. Bir sürü var. Neyse şimdi. Bak şu yaratık ikide bir çıkıp duruyor. Bunu yakalayacağım. Sonra bunları şey yapacağım. Bir oturayım dedim. Hani şey var ya bir tane. Adam koyuyorsun yine başka adam çıkarıyorsun. Neyse adını unuttum. Koleksiyoncuya veriyorsun. Geçen videoda böyle kamerayla çektiğim için yine kamerayla çekiyorum. Evet, kötü görünüyor ama yapacak bir şey yok. Benim bilgisayarım değil, o yüzden bu şekilde çekmek zorundayım. Gördüğünüz gibi bir dakika daha görmediniz. Oyunda böyle büyücüler var. Ben şimdiye kadar bir sürü büyücü yendim. Ama şu an bu büyücüyle daha hiç savaşmadım. Artık büyücüler için benim çok kolay geliyor ama onu bilemem. Kim büyücüler de çok güçlü oluyor ama. Mesela en son savaştığım büyücünün 3 canı kaldı. Yenildim, çok sinirlenmiştim ama sonra gidip bir maçta yapıp yendim onu. Hayır, buraya gitmeyecektim. Şu ağaca bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum, hiç denemedim. Bu mu çıktı? Arkadaşlar bir taraftan da erik yiyorum. Bizim bahçedeki erikler bayağı büyümüş.
Şunu da geliştirmem lazım. Şu kutu. Böyle böyle lay lay lam geçecek işte. Aha bak bu adamı seviyorum ama. Çıkması hoşuma gidiyor. Hayır, yanlış saldırı yaptım ya. Boş ver. Çok sıkıcı ya. Şu bir tane dört tane bulsam. Benim daha bir fikrim var aslında. Sen bir git. Ben önceden hep bunu yapardım. Burada tek bir adamla koyunca çok fazla XP geliyor. Bu arada yeni bilgisayarı aldığımda o yazın alacağım. Facecam'de koyacağım videolarımı. Burada kendim yansıyor görüyorum. Biraz daha güzel XP kazanıyor. Kendi savaşı en azından. Kendi hakkıyla kazanıyor.
Şu saldırı varsa çok iyi olurmuş. Sağ, en sağdaki. Arda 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 vuruyor. Bir kere göstereyim işte. Say. Ay yanlış saldırıymış. Hayır değilmiş. Gördünüz mü? Az kaldı. Bakalım ne var. Oo. Kaç tane kalmış, bayağı az kalmış. Birkaç maça gelir. Arkadaşım dışarıda görünce yanımda. Bisiklet sürüyor. Bir daha yapasım geldi bana. Bakın. Çok güzel değil mi? Hep istediğim saldırı buydu. Sadece bu yatıkta var işte. Çok iyi. Adamım. Bu su yaratıklarına çok fazla vuruyor. Doğa. Yine yapacağım bakın. Oy. Evet, şimdi bir evrim göreceksiniz. İzleyin. Şuraya yakınlaştırayım. Evet, hazır mısınız? Hadi bir tane daha basalım da. Daha ekstra bir tane şey gelsin. Ne gelecek? Atak gelsin. Atak gelsin. Ah, gelmedi. Olsun. İşte yeni haline ulaştı, gördünüz mü? Bunun son hali de güzel. Korsan mı aslında? Korsan gibi bir şey var. Yani şu anki hali çok güzel.
Evolve 80. Evolve 80. Çok fazla. Gördüğünüz gibi. Acaba bununla şey mi yapsak? Daha çok savaş. Şu anki amacım bunu 30 seviye yapmak. Aslında ilk amacım bunu 35 yapmak da şimdi bu amaç daha çok hoşuma gitti. Çık bakayım buradan. Gel şimdi büyük adamlarla savaşalım. Gel buraya. Abi bir de iyi bir fikrim var. My Miskers. Şu kaplanı şuraya koyalım. Arkasından da bunu koyalım. Şimdi portala gideceğim. Ve oradaki su yaratıklarıyla savaşacağım. Ay yanlış yere girdim ya. Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Sol basılı tuttuğunuzda ne tarafa doğru yönlendirirseniz oraya gidebiliyor. Hiç bırakmayacaksınız. Tamam. Enter the portal. Bu portala girmek için en az bir tane 30 seviye adamınız olması lazım. Benim bir sürü var. 4 tane var aslında. Yakında 5 olacak. 6. Şuna bakalım. Arkadaşlar videolarım hiç izlenmiyor biliyorum. Daha amatörüz. Ama şimdi ileride iyi bir kanal olursak bu videoları silmeyeceğim. Böyle ileride böyle eski videolarıma bakıp gülersiniz böyle. Ne bileyim böyle ilk videolarımı izlersiniz. Ama aslında bence videolarım da gayet de güzel aslında. Yani çok güzel oyunlar çekmiyorum ama yine de oyun çektiğim videolar benim hoşuma gidiyor. Siz bilirsiniz. İkinci yaratık ne? Tamam. De, 35 seviye adam. Ama birinci halinde hala. Birinci evriminde yani. Bakın. Az önce mis geçtik, iyi oldu. Şimdi yakalayalım bunu. Bir de bu var işte. Bunu hiç sevmiyorum. Gıcık.
Şu var ya şu alttaki. Bu o adam onu son seviye yapmış şu. Az önce evrimleşen yaratık. Var ya. Onu son seviye yapmış. Bunların hepsini tek atıyor var ya, çok iyi oluyor. Bunlara karşı çok iyi koyuyor. Elementi doğa ya. Şu altta gördüğünüz. Şu. Şurada. Neyse. Ya yine kendine can basıyor şerefsiz ya. İkisi de basmıştı. Bizim de öyle bir yeteneğimiz olsa güzel olur aslında. Ama o yetenek 35. seviyede açılıyor. İnşallah bize açılır bu yaratıkta da yani. Açılır diye ümit ediyorum. Baksana 74 XP, 100 XP, 74 XP ne kadar çok veriyor. Mesela bir dakika. Bunu evrimleştirmek için 8 maç yapsanız yeter yani. Hadi 6 maç. 9 maç. Pardon. İnşallah kendine can basmazsa iyidir ya. İnşallah basamaz Allah. Basamasın, basamasın, basamasın. Ya si. O kadar az can bırakıyoruz, can basıyorlar. Bu ne iş amına koyayım. Pardon, küfür ettim. Al işte. Hii! Benim bu yaratık onun yanında biraz güçsüz kalacak. Hadi hadi bari bir tane şunu öldürsem. Bunu captır yapalım. Niye captır yaptım ki ya? Jessam bunu yener herhalde değil mi ya? Miske, miske. Kasıyor çok ya dayanmam bilgisayar. Hadi lan. 3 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 3. Kötü ya, kötü oluyor. Bir de bunu deneyelim.
Atamızı güçsüz yapıyor ya gıcık. Bekleyin arkadaşlar. Şu videoyu durduruyorum, sonra yine başlatacağım. Olmadı ya. O yaratığı yakalamasaydım benim de.